Var mıydı? Yok. Traktör bile yoktu. Eşya bulan var ya.
Abi.
Bayram ediyordu le.
Bunun bir radyosu vardı.
He.
Kamila'nın radyonuna giden de.
He.
Acaba akşamın saatini nerede söyleyecek diye buraya dolarlardı odaya.
Değil mi?
Abi saat neredeydi, öte neredeydi?
He.
Ya elbette.
Doğru söylüyor.
Ha, dedim ya işte atıyla adam, adamın odaya giriyordu ya.
He. Doğru. Sen ne uğruyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
Ben mi?
Ha.
Anam.
Görüyorsun le.
Cihaza bak ulan.
Vay anasını sayın seyirciler. Görüyor musun? Evet. Buradan da izliyor ha. Görüyorsun le.
Hmm.
Görüyor musun? Bizi gösteriyor.
On tane.
On tane. Senin adın ne amca?
Ali Yılmaz.
Ali Yılmaz. He, sen şeyi tanıyor musun? Ünal abimi tanıyor musun?
He, emmimin oğlu.
He, emmin oğlu mu? Hadi Ünal abime bir selam gönder bakayım.
Ünal selam eder, gözlerinden öperim yeğenim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim diyor, iyiyim diyor. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Duyuyorsun la?
He.
Tamam. Senin çoluk çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
Beş tane burada yok. Bir benim, bir avrat, bir kendim.
Nerede? Çocuklar nerede?
İkisi Fransa'da, biri Fra şey, Alman, şey Ankara'da, ikisi Ankara'da, ikisi de Fransa'da.
He, Fransa'dakilerin adı ne?
Şey Mustafa,
He.
Ay Türkmen
He. Bu sene geldiler mi?
geldiler de gitti. Şimdi yine gelecekler.
Değil mi?
He.
Yine gelecekler. Ne zaman gelecekler?
Yılbaşına ayın yirmisinde gelecekler.
Yılbaşına, bu ayın yirmisine gelecekler.
Evet.
He. Onlara bir selam gönder bakayım şöyle. Torun var mı torun?
Var.
Kaç tane?
Üç tane.
Üç tane. İsimleri ne?
Ahmet.
He.
İlk kızların ismini bilemedim.
He.
O Mustafa selam eder, gözlerinden öperim oğlum, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim diyor.
Türkmen selam eder, gözlerinden öperim. Gelinime selam ederim, gözlerinden öperim. Ahmet nasılsın oğlum, iyi misin? Fransa'yı nerede bulacak kızım?
İzler onlar.
He?
Onlar izler.
Anam vallahi Allah sizi Kabe'lere nasip etsin.
Doğduğum yerlere
Televizyonun sesini kapatalım. Olmuyor böyle yani.
Buyurun. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Yolculuğunuz nasıl geçti?
Allah iyilik versin. İyi geçti.
Ee, Allah iyilik sağlık versin.
Senin isim ne ya abim?
Adem Çekerek.
Adem Çekerek.
Evet.
Adem abi nasılsın? İyisin.
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Bugün ne şükürler olsun.
Allah iyilik versin abim.
Canımız sağ. Allah hayırlısını versin. E siz?
Sen Ünal abinin nesi oluyorsun?
Ben Ünal'ın eniştesiyim. Şey, kaynıyım. Kaynıyım. Bacım var Ünal'da.
Senin bacın Ünal abinin hanımı oluyor.
Ünal'da. Hanımı. Hanımı.
He.
Hanım oğlu. Hem de o Ünal benim dayımın oğlu.
Aynı zamanda dayının oğlu.
Annemin, annemin kardeşinin oğlu.
He. Şapkan da bekliyormuş ha. Onu çıkar şöyle bir kenara da şöyle bir yüzün gözüksün her yani.
Heh. Tamam, tamam, tamam.
Değil mi?
Evet.
Böyle daha yakışıklı oldun yani.
Teşekkür ederim abi. Siz daha yakışıklısınız gerçekten.
Ee, etçik anlatmayayım şöyle. Ne var ne yok köyde. Neyle uğraşıyorsun?
Vallahi köyümüzde iyi Allah'a şükür. Şu anda ben şu anda emekliyim.
Hmm.
Az bir arazimiz var. Çiftçiliğiyle uğraşıyorum.
Ne kadar arazi var mesela? Az bir şey dedin.
Benim kendi kendi adıma on dört dönüm yerim var.
on dört dönüm.
He, babamızdan kalan.
Çok azmış her on dört dönümde ya.
Az abi, babamdan kalan. He, on dört dönüm yerim var.
Ne arıyorsun on dört dönüme? Ne ekiyorsun?
Buğday ekiyorum.
Buğday. Kaç çinik ekiyorsun on dört dönüm?
He.
Kaç çinik alıyor?
İşte diyelim otuz, on dört dönüme dönüme üç çinik ekiyor, hesap et işte.
Dönümüne üç çinik olduğuna göre otuz kırk çinik ekiyorsun yani.
Öyle kırk çinik, he, kırk çinik elli çinik.
Geri kaç çinik veriyor peki?
Vallahi bizim burada bazen bire beş veriyor, bire altı veriyor, bire yedi veriyor. Bizim buralar fazla verimli değil.
Leme.
Toprağımız evet.
He.
Bizim toprağımız. İşte şu yukarı bağlı gölet yapılıyor.
Leme.
Evet, şu
Nereye?
Köyler üç yanda. Asacak bölgesi deriz oraya.
Şey, Zeynedin'le buranın arasında mı?
Hayır, bizim arazimizde.
Sizin arazide.
Bizim arazimizde. Dağda.
He, dağda.
Evet.
He, sen kaç kardeşsin? Ana baba hayatta mı?
Anam babam öldü.
Ne zaman öldü?
Babam iki bin on beşte öldü.
Baban ismi neydi babayın?
iki bin Osman Çekerek.
Osman Çekerek.
Evet.
Ee,
Annem daha önce öldü. Ondan on beş sene, on beş mi oldu? on beş sene oldu.
ee.
Annem vefat edeli. Biz üç, üç erkek, dört kız kardeşiz.
Toplam yedi kardeşsiniz.
Yedi kardeşiz.
Pek kalabaymışsınız. Severim.
Kalabalık ya.
Ee,
Çok kalabalık. Hayırlısı olsun. Allah hayırlısını versin.
nasıl geçiyor? Ömür nasıl geçiyor? Günler nasıl geçiyor?
Vallahi ömür işte. Ya o yalan, yalan dünya işte, o yalan. Hiçbir şeyin sonu yok abi.
Yalan dünya değil mi?
Hiçbir şeyin. O yalan işte, o yalan. Ne mal ne mülk.
Hepsi yalan diyorsun ya.
Hepsi yalan. Hepsi yalan.
Yani hepimiz geldik gidecek diyorsun yani.
Geldik gidiyor. Mutlaka, mutlaka.
Çoluk çocuk var mı bari?
Var.
Kaç tane?
İki kız iki oğlan.
İki kız iki oğlan. Nerede çocuklar nerede?
Ankara'da üçü, biri de Sorgun'da oturuyor.
He.
Üçü Ankara'da.
Torun var mı?
Var.
Kaç tane?
On bir.
On bir tane. He.
Evet. On bir torun var.
İyi. Allah analı babalı büyütsün.
Amin cümlesine abi, cümlesine Allah ağzının tadını bozmasın Cenab-ı Allah'ım. Ne verirse hayırlı versin.
Halam nereli?
Buralı.
O da mı buralı?
Ha, şu evde onların.
Şu ev hemen.
Babasının evi şu önde. Babasının evi. Orada kimse kalmadı. Kayınbabam vefat etti. Kaynanam vefat etti. Kaynım vardı. O vefat etti.
Ne?
Onların çocukları da Ankara'da. Kaynımın ikisi de Ankara'da.
Hmm. Bu köye niye gevrek demişler?
Bu köye eskiden devramış. Bu köy, ya nasıl diyeyim ben eskiden bu köy Gevrek Köyü diye bir şey var. Buranın bir şeyi var da ben pek hikayesi bilmiyorum.
Hikayesi var ama bilmiyorsun yani. Ben de bildiğin kadarıyla dedim yani.
Hikayesi var da. He, bu he, he Gevrek Gevrek Köyü çok çok yurt dışında
Duyduğum kadarıyla dedim. Ee, köyün gurbetçisi var mı bu köyün? Yurt dışında gurbetçisi var mı? Kaç hane vardır yurt dışında?
yurt dışında hemen hemen de diyeyim ki yetmiş seksen haneye yakın.
yetmiş seksen hane. O kadar var mı yurt dışında ya?
Var abi, var.
yetmiş seksen hane.
Abi çok çok.
Allah Allah.
Yani şöyle ortalama diyeyim ki altmış hane var.
altmış hane var.
Fransa'da var. Almanya, en çok Almanya, Fransa, Belçika'da var.
Hmm.
He.
Ee, Ankara'da bizim var.
Ankara'da yüz yüz elli var o zaman Ankara'da.
Yok. yüz elli hane yok Ankara'da.
Yok mu?
Yok. Sorgun'da çok. Hemen hemen yüz altmış yüz yetmiş hane.
Sorgun'da bu köyden hangi esnaflar var?
Bu köyde esnaf olarak şey vardı. <clears throat> Giyim üzerine. Şimdi iki üç tane vardı. Kapattılar. Bir tanesi kaldı.
Hmm.
Mevlüt Çekerek'in oğlu Recep Çekerek var.
He, Recep sizin köylü mü?
Bizim köylü Recep. Amcamız olur.
Metropol.
He, amca uşağıyık.
He.
Amca uşağıyık onlarla. Perdeci var, perde diker. Onun amcasının oğlu Sorgun'da. Yaşar Çekerek. Belki tanırsınız.
He. Doğru.
İşte böyle.
Evet sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, beldelerinde köy tanıtım programı yapmaya devam ediyoruz. Bugün yine Sorgun'dayız. Sorgun'a yakın bir köy, Bağlarbaşı Köyü. Evet, buradan Bağlarbaşı Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize Bağlarbaşı Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kim, kimdi? Baba yiğit bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye yani sponsor denir. Bize Bağlarbaşı Köyü'nden bir sponsor lazım, bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak, WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Evet sevgili Yozgat T V izleyicilerimiz, daha önce Çiğdemli kasabasının tanıtım fragmanını çekmiştik. Şimdi tekrar çekiyoruz. Bize Çiğdemli'den bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu kasabanın tanıtım çekimini karşılayan kişiye baba yiğit denir. Baba yiğit dediğimiz kimdi? Dilinde, gönlünde, yüreğinde milliyetçilik ruhu taşıyan, kasabasına değer veren, köyüne, kasabasına değer veren kişiye biz baba yiğit diyoruz, sponsor diyoruz. Evet, bize Çiğdemli'den bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından WhatsApp'tan yazarak ya da arayarak bizlere ulaşıp kasabanızın tanıtımına sponsor olabilir, kasabanızın tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.